Kadın erkekten daha fazla para kazanırsa evlilikte sorun olur mu?
Uf. Para kazanması, daha uzun boylu olması, daha çok sempati gö- e, toplaması etraftan, insanların ona bakarak konuşması, anlatması, telefonların daima karısına gelmesi, arkadaş, iş, şu bu sebeple. E, ne bileyim daha çok para kazanması yahut da daha zengin olması, benim babamın evi, annemin aldığı doğum günü hediyesi, yok sen kullanamazsın bu arabayı çünkü o ona annem bana verdi. Bu ev benim, senin evin değil filan gibi laflar. Eğer evliliğinizi mahvetmek, kapanmasını, ayrılmanızı istiyorsanız, ayrılmak istiyorsanız bütün bu dediklerimi yapın. Ama bunları yaptınız mı kaybedersiniz.